Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları olan Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin uyumlu ve yeni fotoğrafları geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler. Hoşça kalın.